Çabukmama nokta com. Hey. Benim adım Çabuk, hemen getireyim hep ey. Çabukmama nokta com, Ankara'da tek tek. Aynı günde teslimat, adı Çabuk Kargo. Kalite ve hizmette hepimize kasko. Benim adım Çabuk, hemen getireyim ben ey. Kedi köpek kuş mama istediğinden ey. Aradığın her şeyi listeleyeyim ben. Çabukmama nokta com, kalite güven.
Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere agresyona yatkınlığı olan köpek ırklarından bahsetmek istiyorum. Tabii en başta şunu iyi bilmek gerekiyor. Agresyon bir davranış problemi olarak bilinir ve özellikle köpeklerimizle olan diyalogumuzda sosyal yaşantı içerisinde korumacı tutumla agresyonu birbirine karıştırmamak gerekiyor. Ama tabii ki agresif davranışları çoğunlukla korumaya yatkın olan, yani koruma özelliği yoğun olan veyahut da korumaya yatkınlığı yüksek olan köpek ırklarında görmemiz de çok tesadüfi bir şey değil. İlk önce şunu bilmemiz gerekiyor. Agresyonu tanım, tam olarak tanımlamak gerekiyor. Aslında agresyonun birçok çeşidi var. İlerleyen videolar içerisinde agresyonun çeşitleriyle alakalı olarak da video yapacağız. Ama bazen hayvan sahipleri e, köpekte özellikle korumacı tutumla agresif tavırı birbirine, tavrı birbirine karıştırabiliyor. Agresyon dediğimiz olgu kontrolsüz ve öfkeli bir şekilde ortaya çıkan saldırgan davranışlardır. Ama korumacı tutum veyahut da köpeğin bölgesini ya da sahibini korumaya yönelik olan tavrı aslında bambaşka bir şeydir. O yüzden agresyonla korumacı tutumu birbirine karıştırmamak gerekiyor. Daha önce de söylediğim gibi agresyona yatkınlığı olan köpek ırklarının genellikle korumaya yatkınlığı olan köpek ırklarından ortaya çıkması dediğim gibi tesadüf değil. Çünkü bu köpekler daha çok bu özelliklerinden dolayı selekte edildiği için, ki biliyorsunuz köpek ırklarında yapay seleksiyon insan eliyle yapıldığı için, yani çiftleştirmeler, seçimler insan kararıyla yapıldığı için özellikle koruma özelliği ön plana çıkartılmaya çalışılan köpeklerin eşleştirilmesi ve çiftleştirilmesine bağlı olarak genetik olarak agresyona, korumaya ve doğa, e, dolaylı olarak da agresyona yatkın bir takım köpek ırkları ortaya çıkabiliyor. Yani genetik yatkınlık dediğimiz olgu söz konusu olabiliyor. Bunun haricinde agresyona yatkınlık, ırka bağlı yatkınlıktan bahsedeceğim bu videoda. Birçok sebebi var agresyonun ama ırka bağlı yatkınlıkta bu seleksiyon olgusu, yani yapay müdahaleler e, en büyük faktör olarak karşımıza çıkıyor ki diğer bir faktör de yine video içinde bahsedeceğim yüksek seviyede inbreeding, yani yakın akrabaların eşleştirilmesi veyahut da seleksiyon esnasında köpeklerin Anne ve babalarının veyahut da çiftleşmeye sokulacak olan köpeklerin davranışsal olarak ne durumda olduklarının çok fazla önemsenmemesi e, bize agresyona yatkın köpek ırklarının ortaya çıkmasına e, e, sebebiyet verebiliyor. Şimdi en başta agresyona yatkın köpek ırklarının e, bir genelleme yaptığımızda, bu arada tabii ki videoda şunu bahsetmek istiyorum. Bu köpekler agresiftir demiyorum, sadece yatkınlığı olan köpek ırkları diyorum. Bir genelleme yapıyorum sadece. Kesinlikle ırka spesifik olarak agresif bir ırktır demek istemiyorum. Şimdi en başta Türkiye'de popüler olan ırklardan bahsedeceğim. Agresyona yatkınlığı olan köpek ırklarının başında Rottweiler'ı konuşabiliriz. Rottweiler ırk özelliği olarak zaten bir koruma köpeği ve özgüveni yüksek, baskınlık davranışlarını sıklıkla gözlemleyebileceğimiz aslında bir iş köpeği. Koruma işinde çok başarılı olan köpeklerden biri ama baskın davranışları yüksek ve buna bağlı olarak da agresyona da yatkınlığı olan bir köpek ırkı ki agresif tavırları genellikle köpek ırklarının tamamında genelleme yaptığımızda erkek bireylerde daha fazla görüyoruz. Bunun altyapısında da erkeklerin testosteronik aktiviteye bağlı, yani hormonal aktiviteye bağlı olarak biraz daha doğada da kavgacı tutum içerisinde olmasıyla e, ilişkilendirmek mümkün. Rottweiler söylediğim gibi agresyona yatkın olan köpek ırklarından bir tanesi. İkinci olarak yine Türkiye'de son dönemlerde yaygınlaşan, aslında çok iyi bir iş köpeği olarak lanse ettiğimiz her zaman Malinois'lar, yani Belgian Shepherd'ların, Belçika çoban köpeklerinin bir tanesi olan Malinois'ları da sistemin içerisine dahil edebiliriz. Bu köpekler de daha çok koruma işinde aslında all purpose bir köpek, yani her eğitim programına girebilen bir köpek. Burunları da çok iyi, dedektör köpek olarak kullanılabiliyorlar. Bunun haricinde koruma köpeği olarak kullanılabiliyorlar. Her eğitim dalında aslında kullanılabilen bir köpek ama koruma özelliği çok ön planda olan bir köpek olduğu için ve yüksek mental algılı, özgüveni yüksek bir köpek olduğu için Malinois'larda agresyona yatkınlığı yüksek köpekler. Tabii ki bazı ırklarda agresif davranışların tetiklenmesi çok daha kolay oluyor. Bazı ırklarda bu tolerans çok daha yüksek olduğu için bazı ırklarda genellemede bu ihtimali daha düşük görüyoruz. Örneğin bir Labrador Retriever'da ya da Golden Retriever'da bu agresyon toleransı çok yüksek olduğu için, basamağı çok yüksek olduğu için e, genellemede çok çok az karşılaştığımız bir olgu ama bir Malinois'da, bir Rottweiler'da çok daha fazla karşılaşıyoruz. Yine Malinois'larda agresyona yatkın olan ırklardan. Tabii araya serpiştirme yapmak istiyorum. Hep koruma köpeklerinden mi çıkıyor agresyona yatkınlık? Hayır. Bazen ırk özelliği ve seleksiyona bağlı olarak da e, küçük ırklarda bile görebiliyoruz. Örneğin Chihuahualar. Chihuahualarda genelleme içerisinde agresyona yatkınlığı olan küçük ırklar içerisindedir.
E, Chihuahua'larda da tıpkı büyük ırklarda ya da koruma köpeklerinde olduğu gibi agresyona yatkınlıkla e, karşı karşıya kalabiliyoruz. Genellikle de Chihuahua'lardaki agresyona yatkınlık çekinik karakterli ve utangaç olmaları, özellikle de genetik aktarımla gelen şeyler ve bir takım manipülasyon hatalarının ya da manipülasyon yanlışlıklarının bu köpeklerde agresyona sevk edilmede çok fazla tetikleyici olması yatıyor. Yani Chihuahua'larda tıpkı korumaya e, yatkınlığı olan köpek ırklarında olduğu gibi agresyona bir yatkınlığı var. Genetik olarak yatkınlığı olan köpekler sınıflandırılmasında anılan köpeklerden. Yine küçük ırklardan örnek vermek istiyorum. Spitz grubu köpekler de agresyona yatkınlığı olan ırklar içerisinde ki geçmişe baktığınız zaman Spitz grubu köpekler e, özellikle bölgesel e, korumalarda haberci olması açısından selekte edilmiş eskiden. Günümüzde ev köpeği olarak ya da böyle non-sporting ırk gibi lanse edilen köpekler olsa da geçmişte onların bekçilik ve alarm verme özelliklerinden yararlanılmış ve bu yönde selekte, seleksiyona tabi tutulmuş köpekler olduğu için hala genetik anlamda bunu taşıyorlar. O yüzden onların da özellikle yetiştirme hataları şekillendiği takdirde agresyona yatkın ırklar içerisine e, dahil olduğunu söylemek isterim. Yine arkadaşlar, daha önce test sürümünü sizinle paylaştığımız Pet Post by Tarkan Özvardar artık yayında. Google Play'de ve Apple Store'dan indirme şansınız var. Bu aplikasyonu oluşturmamızdaki ana neden köpek sahiplerinin doğru bilgilere ve yardımcı olacak bilgilere ulaşması ve kendi içlerinde bir network oluşmasını sağlamak olacak. Yeni arayüzleriyle ve yeni modüllerle geliştirilmiş haliyle artık rahatlıkla indirebilirsiniz. Büyük ırklar içerisinde ve koruma köpeği e, olan köpekler içerisinde Dobermanlar yine agresyona yatkınlığı olan ırklar içerisinde. Doberman da bir koruma köpeği, çok alert, şüpheci bir köpek. E, aslında iş köpeği biliyorsunuz ve e, bu ırkın da özellikle genetik olarak aktarımda agresyona bir yatkınlığı var. O yüzden yetiştirilirken dikkatli yetiştirilmesi gereken köpek ırklarının içerisinde yine agresyona yatkınlığı olan köpek ırkları içerisinde anılabilecek ırklardan bir tanesi. Aslında bütün bu bahsettiğim ırklar doğru selekte edildikleri takdirde ve doğru yetiştirildikleri takdirde e, agresyon kontrol altına alınabilir ya da koruma özelliği kontrol altına alınabilir e, olabiliyor. Ama tabii ki bazı genetik geçişlerin önüne geçmek çok kolay olmuyor. Özellikle sadece eğitim veyahut da itaat uygulamalarıyla önüne geçemeyeceğiniz agresyon vakalarıyla karşılaşmak olasılık dahilinde.
Yine agresyona yatkın köpek ırklarından bir tanesi çavçavlar. Çavçavlar da her ne kadar non-sporting ırklardan olsalar da agresyona yatkınlığı olan köpekler. Bu köpekler de daha önce çav çav videomuzda bahsettiğim gibi biraz nevi şahsına münhasır ırklar, biraz soğuk köpekler davranışsal olarak ve e, agresyona yatkınlıkları e, olan köpekler. O yüzden yine agresyona yatkın köpek ırkları içerisine çav çavları da bu ırkların içerisinde ismini anabileceğimiz köpeklerden biri. Bir başka ırkta yine koruma köpekleri içerisinde dahil olan Presa Canario. El Presa Canario da ırk özelliği olarak iyi bir koruma köpeğidir ve bu ırkın da genetik anlamda agresyona belli oranlarda yatkınlığı vardır. İstatistiki olarak bunlarla karşılaşmak olasılık dahilinde. Yine agresyona yatkınlık açısından popüler olan ırklardan bir tanesi Alman çoban köpekleri. Ancak Alman çoban köpekleri dünyadaki en popüler ırklardan biri olduğu için ve seleksiyona çok fazla tabi tutulduğu için ve seleksiyon genellikle kayıtlı ve secereli üretimler şeklinde olduğu için burada tabii biliyorsunuz bir köpeğin çiftleşmeye hak kazanabilmesi için belli testleri ve belli değerlendirmeleri geçmesi gerekiyor. Bu değerlendirmelerde agresif tavır gösteren köpekler elimine edildiği için, yani üreme izni verilmediği için e, Alman çoban köpeklerinde eskiye oranla agresyon görülme olasılığı çok daha düşmüş durumda. Ama yapılan yine çalışmalarda genelleme içerisinde agresyona yatkınlığı olan köpek ırkları içerisinde dahil edebiliyoruz. Yine ülkemize ait ırklardan bir tanesi olan akbaşlarda da e, agresyona bir yatkınlık vardır. Biliyorsunuz akbaşlar çok bölgeci köpeklerdir. Korumada bölgelerine çok düşkün olan köpeklerdir. Bu köpekler de e, agresyona özellikle küçükten itibaren yetiştirilmeye bağlı da olabilir, genetik geçiş de olabilir. Birazcık agresyona yatkınlıkları var. Bir de ülkemizde e, geçmişte çok fazla kayıtsız üretim yapıldığı için, yakın akraba eşleştirmeleri çok kullanıldığı için akbaşlarda da agresyona karşı yatkın tutumlar e, gözlemlenebilmekte. Yine ülkemize ait olan çok çok iyi koruma köpeklerinden biri olan Trabzon bölgesine ait Zerdevalarda agresyona yatkın ırklardan bir tanesi. Zerdeva'da her ne kadar kayıtlı üretime tabi tutulmasa da genetik olarak bu köpekler böyle çok eskiden, çok eski de değil halen de günümüzde kullanılır. Kapı köpeği olarak kullanılır. Yani bekçilik özelliklerinden istifade etmek hedefli kullanılır. Aslında görselleri böyle sanki koruma köpeği değilmiş gibi bir e, fenotipleri vardır ama çok çok iyi bekçi köpekleridir. Çok alert köpeklerdir ve zerdevalarında tıpkı koruma köpeklerinde olduğu gibi agresyona karşı yatkınlıkları vardır. Bunun haricinde yine Molozoid ırklar içerisinde e, Mastiff grubu köpekler e, agresyona yatkınlığı olan köpeklerdir. İşte Bull Mastiff mesela agresyona yatkınlığı olan köpek ırklarından bir tanesidir. Ve e, işte Tibetan Mastiff, Napolitan Mastiff gibi Mastiff türevi olan köpeklerde agresyon eşikleri düşük, yani agresyona yatkınlığı yüksek köpek ırkları içerisine dahil edebileceğimiz köpekler. Yine ülkemizde e, sık karşılaştığımız ırklardan bir tanesi Akitalar. E, ki Akita videomda da buna bahsederim. Agresyona olan e, yatkınlıklarından dolayı dikkatli selekte edilmesi ve dikkatli seçilmesi gereken e, köpek ırklarından biridir. Gerek Japanese'ler gerekse Amerikan Akitalar, her ikisinde de Japanese'lerde biraz daha fazla olmak üzere agresyona yatkınlık vardır. Tabii ki agresyon dediğimiz zaman tür dışı ve türdeş agresyonların hepsini genelleme yaparak söylüyorum. Çünkü e, kimi köpekler sadece türdeşlerine karşı agresif yapılanma içerisinde olabiliyorlar ya da tür dışı canlılar ya da her ikisi de söz konusu olabiliyor. Ben bunu bir genel kapsam içerisinde söylemeyi tercih ediyorum şu an için. İlerleyen videolarda bunları e, ayrı ayrı ele alacağız agresyonun çeşitleriyle bağlantılı olarak. Yine Türkiye'de e, agresyona yatkın olan köpek ırklarından mix terrierler. Biliyorsunuz mix terrierler diye bir videomuz da var. Bu köpeklerde genellikle merdiven altı üretime tabi tutulmuş köpekler olduğu için genetik anlamda selekte edilmeyen, seçilmeyen aile bireylerinden oluştukları için çiftleştirmeler buna bağlı olarak agresyona yatkın köpekler ortaya çıkabiliyor. Tabii ki altyapıda ne var? Merdiven altı üretimde anne ve kardeşlerden erken ayrılma, aşı programı süresince sosyalizasyona tabi tutulamama, hayvan sahibinin yanlış manipülasyonları gibi şeyler, statü algısının kafasında karıştırılması gibi şeyler de eklendiği zaman zaten yatkın olan bir ırkta tolerasyon düşük olduğu için agresyonun ortaya çıkma ihtimali de dolaylı olarak artmış oluyor. Yine mix terrierler de bizim agresyona yatkınlığı konusunda ünlü ırklarımızdan bir tanesi ki Türkiye'de çok fazla gözlemleme şansınız var bu tip agresyona yatkınlığı olan küçük ırklar içerisinde. Yine arkadaşlar Türkiye'de popüler olması e, kurgusu üzerinden pitbulllarda agresyona yatkınlığı olan köpek ırklarından tabii ki yetiştirilme çok önemli bir e, durum ama e, bu hayvanların da genetik olarak agresyona yatkınlığı var. İritabiliteleri yüksek, e, takıntılı olabilen köpekler olduğu için ve Türkiye'ye bu köpeklerin bin dokuz yüz doksanlı yılların ilk yarısından sonra girişleri genellikle yurt dışı ve game köpekler, yani daha çok dövüştürülen soylar, yani bu yönde selekte edilmiş köpeklerden köken aldığı için pitbulllarda da aynı şekilde agresyona karşı bir yatkınlık olduğu e, kabul edilmesi gereken bir gerçektir. Ama tabii ki doğru seleksiyonlar ve doğru yetiştirme birçok şeyi ortadan kaldıracak ve bu ırkın da tehlikeli bir köpek olması konusunda, ki bununla ilgili videolarımız var, e, insanların kafasındaki ön yargıyı da yıkacaktır. E, yine Bu ırklar içerisinde, yani agresyona yatkınlığı olan ırklar içerisinde Türkiye'de çok yaygın olmasa da yine bizim videomuz var bu konuda. Borbeller, agresyona yatkınlığı olan Afrika kökenli olan köpekler, borbeller, e, agresyona yatkınlığı olan ırklar. Yine e, Tosa Inu gibi Türkiye'de çok göremeyeceğiniz ırklar, Filado Brasileiro gibi Türkiye'de çok göremeyeceğiniz ırklar da agresyona yatkınlığı olan köpek ırkları içerisinde. Tabii ki sayabileceğiniz birçok sayabileceğimiz birçok örnek olabilir ama ben genel kapsamda e, bu ırkları bir toparlamaya çalıştım veyahut da aklıma gelenleri size söylemeye çalıştım ya da kendi tespitlerimden yola çıkarak ve tabii ki literatür bilgileriyle harmanlayarak. Ama benim söylediğim şeyler bu ırkların yüzde yüz agresif olacağı anlamına kesinlikle gelmiyor. Bu yaptığım şey genelleme ve yatkınlık konusundadır. İlerleyen videolarda söylediğim gibi agresyonu alt sınıflara ayırarak size anlatmaya ve hangi köpeğin agresif olduğu, hangi köpeğin aslında korumacı bir tutum içerisinde olduğunu ve bunun ayrımının doğru yapılması gerekli olduğu konularında bilgi vereceğim.
Çabukmama nokta com. Hey. Benim adım Çabuk, hemen getireyim hep ey. Çabukmama nokta com Ankara'da tek tek. Aynı günde teslimat, adı Çabuk Kargo. Kalite ve hizmette hepimize kasko. Benim adım Çabuk, hemen getireyim ben ey. Kedi köpek kuş mama istediğinden ey. Aradığın her şeyi listeleyeyim ben. Çabukmama nokta com kalite güven.